Selamun aleyküm cümleten. Güvercin Ankara kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoda sizlerleyiz dostlar. Bugün iyi bir damızlık adayını nasıl seçiyorum? Kendi kuşta aradığım kriterlerden bahsedeceğim sizlere. Sizler de kendi kuşlarınızda aramanız gereken kriterleri benim videomdan izleyerek hani ben neye dikkat ediyorum, siz de en azından hani benden biraz örnek alarak, biraz da kendinizden, kendi kuşlarınızdan feyz alarak ortaya bir harman çıkarabilirsiniz, bir fikir edinebilirsiniz. Bundan bahsedeceğim sizlere. Sizler de umarım yararlı bilgiler vermiş olurum. Güvercin sektöründe geleceğe dair iyi şeyler katmış oluruz. Yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz benim için önemli. Ben de altında tek tek yorumlarla sizlere cevap vereyim. Düşünceleriniz iyi veya kötü eleştirileriniz olabilir. İnsan düşünceleri farklı olabilir. Şimdi ben güvercinde dikkat ettiğim olay dişi ve erkek seçiminde. Şimdi kuşların oyun stillerine bakıyorum. Hangisinde ne eksikse onu ona göre eşliyorum. Çaprazlama yaparken de böyle. Genelde mesela kuşların oyun stillerinin sökülüş şekilleri vardır. Geçmiş soya göre atar. Örnek veriyorum, bazı kuşlar işte havayı başla sökülür. Bazıları 1-2-3 takla yaparak sökülür. Bazıları hiç takla atmaz. Şapşaplayarak sökülür. Bir anda taklayı çevirir, sefere başlar. Bazıları da işte kümes oyunundan bir anda kümes oyunu çevirir. Mesela kümes oyunu nasıl olur? Sizlere göstereyim örnek olarak. Bende var örnek, <coughs> sizlere de görün. Hangisiydi o? Şu muydu? Bakın şimdi. Saçma sapan takla atıyor, gördünüz mü? Bak bu kümes oyunu. Bak. Yandan vuruyor, yarım vuruyor. Yani sol kanat altından vuruyor. Tam çevirmiyor. Mesela tam sökük bir kuş göstereyim size. Normalde onu dürttüğüm anda şu şekilde olması lazım. Bu da tam bir sökük kuş. Gördünüz mü? Şimdi bunların ikisinin arasındaki farkı anlamanız için söylüyorum. Mesela bununla o kuş eş yapılmaz. Ama ikisi de dişi mesela. Onu hangi kuşla eş yaparsınız, tamam mı? Şimdi bak gene aynı soydan bir kuş daha kaldıracağım. Nerede o? Şu. Bak şu erkek. Bak. Hiç taklaya boğulmuyor. Güzel güzel oynuyor. Aradaki mantığı anlıyor musunuz? Şimdi damızlık adayı seçerken bu kriterlere dikkat edeceksiniz. Şimdi bu kuşla bu kuşu vurduğumuz zaman altından gelen ne çok boğuk olabilir ne de çok böyle dikilebilir. İkisinin arasından bir şey atabilir. Ya da ya anaya atar ya babaya atar. İkisini de atabilir. Şimdi bunların arasından bunu seçeceksiniz, tamam mı? Şimdi bu kuş uçmuyor diye değil. Bu kuş uçuyor bu arada. İlerleyen zamanlarda yavruya yumurtaya kustuğu zaman onu düzeltecek. Neden? Çünkü soyun sahibi ben olduğum için, daha evvel uçurduğum için biliyorum.
Sizler de bu eke damızlık seçimi yaparken bu kriterlere bakabilirsiniz. Ondan sonra boy, fizik, duruş, bunlara bakabilirsiniz. Renk ikinci stabilde olması gerekiyor. İkinci seçenekte renk tutturmanız gerekiyor. Önce her zaman oyun kuşunda oyun ve sefer aradığımız performansı tutturacağız. Şans itibariyle örnek veriyorum. Şu dumanlıyla Arap istediğimiz stillerde oynuyorlar. Aho dedik kebap abi. Hemen eşliyoruz. Ondan sonra altından gelen yavrulara bakıyoruz. Şimdi burada bizim anlamamız gereken olay şu. Şimdi kuşlar da abi hani yüksek meblağlara satılmasının sebebi aslında sizlerin bu kuşların zamanından satın alıyorsunuz. Şimdi bak mesela ben burada örnek veriyorum, güzel bir eşleme yapmışım değil mi? Bak mesela bu kuş böyle, bu kuş böyle diyorum. Bunları uçuruyorum, bakıyorum durumlarını işte istişare edip analiz edip ona göre bir fikirde bulunuyorum. Siz bunu kendi kuşlarınız üzerinden de değerlendirin söylediklerimi. İşte bu istişarenin sonucunda bu kuşların bu şekilde iyi bir yavru verebileceğini düşünüyorum ve eşliyorum. Altlarından daha güzel, yani şu anda üstüne bir tık daha katmış olabileceğini düşünüyorum. Ya da hiç bozmasınlar, bu şekilde devam etsinler diye bu şekilde eşliyorum kuşları kendi aralarında. Şimdi kuşlar geçmişten geliyor, işte bu bunun yavrusu, bu bunun yavrusu, bu bunun yavrusu. Siz soyunuzu saflaştıracaksınız. Soy saflaştırma nasıl olur? Bu şekilde seçe seçe içinden iyi damızlıklar. Mesela çok güzel bir inek düşünün arkadaşlar. Onun altından kötü bir inek gelmiş. Bir sonraki batımda da iyi bir inek gelmiş. Bu tabii ki eşlediğiniz erkeğe göre de değişir ama şimdi ineğin de size verdiği mala göre de değişir. Önceki soylarda ineğin annesinin, babasının, dedesinin, dedesinin, dedesinin tarzında. Belki dedesinin annesi kötüydü falan gibi düşünün. Yani bu A şöyle gidiyor zincirleme şeklinde. Arada bir tane bozuk varsa bazen o bozuktan atabilir. Nadiren de olsa. Bunları da siz arada eleme yoluyla seçeceksiniz. Eleyeceksiniz kuşlarınızı. Umarım söylediklerimi anlamışsınızdır. Net bir şekilde sizlere anlatmaya çalışıyorum. Canlarım. Bakalım. Yani bu şekilde ilerliyoruz. Mesela bende bir renk eşlemesi var şu anda. Mesela ben şurada bir tane renk eşlemesi göstereceğim size. Renk eşlemesine geçeceğiz. Bakın burada bir tane renk eşlememiz var. Dişi yanar döner. Erkek beyaz. Daha önce bu eşlemede Arap soyumla beyaz soyumun eşlemesinde dostlar Erkek beyazlardan olup da dişi Arap soyundan olduğu zaman çok güzel oyun stilleri çıkardılar. Şimdi buradan aldığım bir ağız yavruyu da deneyeceğim. Bakalım altlarından nasıl stilde gelecek. Her yıl biliyorsunuz ben böyle bir çift kuş denerim. Ama asla da tutturamam. Geçen sezonda işte bir ala takım denemiştik. Ala yavrular denemiştik. Alaları tutturamadık. Ondan önce bir ala daha denemiştik. Her sezon ben bir çift yavru denerim. Tutturamam. Tutar tutmaz. Tutsa mesela kendi kuşlarıma aşı kuşu olarak denerim. Yıllardır biliyorsunuz deniyorum bunu da ve yıllardır da tutturamadım. Fark ediyorsunuzdur. Hani demek ki burada ne var? Yılların verdiği bir emek var. Yani uzun sürüyor yani. Bir şeyi başarmak gerçekten uzun sürüyor. Bir başarının altında da insanlar zannediyor ki şu da kuş. Şimdi ben posta beslemiyorum, örnek veriyorum. 20 bin liraya 30 bin liraya postalar satılıyor, tamam mı? 1 milyon dolarlara satılıyor hatta. Şimdi bana kalsa bu da posta, o da posta. Ama adamlar işte bildiği için içinde o DNA'sını ve RNA'sını bildikleri için şu kuş örnek veriyorum 60 kilometre hızla uçuyordur. Adamın sattığı kuş 100 kilometre hızla uçuyordur. Mesela bilmiyorum, anlamıyorum ama söylüyorum ya, örnek olarak siz daha rahat anlayın diye anlatıyorum işte. Bu şekilde. Şimdi mesela bir takım daha göstereceğim. Bunlardan bir yumurta alamadım bu takımdan da. Dişi yumurtayı kesti. İnşallah. Üzerinde çalışmalarım devam ediyor. Erkek burada. Bakalım. Belki düzelir. Farklı yöntemler, farklı stiller sürekli deniyorum. E vitaminleri işte çeşitli kombinler. Bir tek denemediğim iki tane ilaç kaldı. Bir yumurtlaks kaldı. Yumurtlaksı deneyeceğim. Al yumurtlatır, kesin yumurtlatır. %100 yumurtlatır. Ne yumurta var ne bir şey. Aslında has kuşum da şu işte. En iyi damızlığım bu abi. Ne soy bilir ne bir şey. Bunlar bir dikiliyor. Tırrrr diye. Bir tane de Arap kaybettik, daha gelmedi. Teke düştüydü. Yok. Görünürlerde yok. Lan bir tane. Bir ara böyle kuşlara mesela şey yapıyordum, tamam mı? Böyle pırıltı veriyordum. Yavruları eğitiyordum. Pat diye geldi bir tane kuş indi. Yanlışlıkla bir kuşa pırıltı vermişim. <laughs> Öyle de oluyor. Bazen böyle gökyüzünde güzel kaçaklar geçiyor ama hiç bakmıyorlar. Kuşlar gel. İçeriye girme oğlum. İçeriye girme. Gezin şurada dolaşın. Çok sağlam bir erkek ya. Şimdi şu dişi var bak, mesela size bir tane dişimi göstereyim. Yani gerçi yumurtaya yatırdım, bunun eşi. Biliyorsunuz taban taklalı güzel seferleri de var. O kuş mesela hep hiç takla atmıyordu dostlar. Bir başladı, yıktı ortalığı. 4 yaşına kadar bir daha asla oyun kesmedi. 4 yaşından sonra artık yaşlandı mı ne yaptı? Bıraktı oyunu. Yani geliyor oynuyor ama 3 sefer, 4 sefer, 5 sefer. O da yetmiyor yani. 4 yaşından sonra da bir zahmet bıraksın yani. Emekliye ayrılalım değil mi?
Şu dişi de yumurtlayacak herhalde. Makina makina. Götünde yumurta var dostlar onun. O yüzden çok şey yapamıyor. Yumurtanın bir tanesini atmış. Göstereyim size hatta. Şunun da götünde yumurta var. Onlar birer tane yumurtlamış. Onları bir yavruda yumurtada deneyeceğiz de. Bakın biri burada yumurtanın. Bir de burada. İnşallah çıkarırlar kalabalıkta. Evet dostlar, şimdi üretimhaneye gidelim. Üretimhaneye de bakalım. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın diyoruz. Üretimhanedeki kuşlarımı da göstereceğim size. Evet dostlar. Bugün bakın bu kuşumuzun gözünde hatırlıyorsanız büyük bir şişlik vardı. Şişliğe krem sürdük. Ya bakalım oğlum. Maşallah çok da güzel bir şekilde etki etti kremimiz. Gözündeki şişlik görüyorsunuz. Kayboluyor iyicene. Bu etrafındakiler burun kuruyuşunu görüyor musunuz dostlar? Nasıl şişti? Keseyim alayım demiştim hatta hatırlarsanız. Sonradan vazgeçtik kesip almaktan. Oraya krem sürdük. Krem de kuşu iyileştirdi. 10 numara 5 yıldız bir şekilde iyileşti. Buradaki Arap erkeğimiz kurtardık kendisini. Evet, burada yine kuşlarımız bir tane yavru yapmış. Tek büyütüyor. Maşallah. Tam şöyle. Bir tane burada var. Bir tane de burada dişimiz her zamanki gibi. Dişimiz Apache dostlar. Bu şekilde büyütüyorlar. Bunlar yumurta yapmış mı? Yok. Buradalar takım postalarımız daha yumurtlamadı. Bunlara da kızıştırıcılı su vereceğiz. Suları var. Daha yeni doldurdum. Erkeği burada bunun. Burada işler nasıl? Aa, burada iki tane güzel sazlı biri yavrumuz. Bir tane de gök takkalı yavrumuz var. Bunları böyle uçuruyorum dostlar. İsteyen olursa da sahiplendiriyorum. Uçurup sahiplendiriyorum. Başlatıp sahiplendiriyorum. Bilginiz olsun. İsteyen olursa da yavrudayken de verebilirim. Burada beyazlarım var. Beyazlardan bunlar <laughs> damızlığa gidecek. Direkt. Her türlü. Bunları damızlık olarak ayıracağız. Dişimiz tekrar yumurtlamış. Erkek güldür güldür ötüyor. Biraz daha büyütsün, dişiyi ayıracağım erkekten.
Bir ay dinlendirme süreci. Bunlar bir iki yumurta daha yapmış diye hatırladım. Bir tane daha yumurtaları var bunların. Erkek gayet güzel. Maşallah var. Dişimize de bakın. Böyle. Dört dörtlük bir dişi. Muhteşemler. Bunlar da harikalar. Şurası boş. Şurası boş. Şurada bir takımım vardı, hatırlarsanız sahiplendirdim, gittiler. Öyle. Yeni takımlar gelecek ama oraya da, şuraya da, şuraya, şura zaten dolu. 1, 2, 3 takımlık daha yerim var. Bu erkeği tekrar eve götüreceğim. Mesela evde tutuyorum, eş tuttu mu getiriyorum. Bakın burada sarı juniorlarımız var. Gün ışığında ilk defa görüyor olabilirsiniz. Muhteşemler. Renkleri harika. Yine orada bir tane bunlardan gelme sarım daha var. Yine bir tane daha damızlık dişim. 9 tane yumurtası var. Burada yine güzel bir tane dülüt erkek. Dişinin yumurtaları çıkmamış. Hepsi de dolu. Bunları yeni eşe attım. Tekrardan ayırıp dinlendirmiştim. Biraz büyüttüler. Çok güzel yavru veriyorlar. Bunlar da yine şunların yavrusundan dostlar. Bunların yavruları bak mesela bu, bu, bu. Böyle. Burada yine çok güzel bir takımımız daha var. Kaç yumurta yapmış bunlar? Bunların da 2 tane yumurtası var. Şöyle. Devam edelim. Aa, bunların yemi bitmiş. Bunlara yem vereceğiz şimdi. Sularını ayarlayacağım. Burada var mı? Buradakiler yok. Burası boş. Burada yine <clears throat> bir önceki batından damızlık ayırdığım dişiler, erkekler. Şurada çok güzel bir erkeğim var. Şöyle göstereyim sizlere. Nasıl kafa yapıyor görüyorsunuz. Kocaman olacak bu. Oy maşallah. Burada yine ayırdığım bir tane dişim, iki tane dişim var. Bir tane opal mor. Mor opal. Bunu satmıştım, geri paramla geri aldım dostlar. Çok güzel diye. Altta yine ayırdığım bir tane sarı var. Mesela bu sarıyla, bu sarı erkekle, pardon bu dişi. Bu sarı dişiyle şuradaki sarı erkeği eşleyeceğim. Şunu. Daha tüye girmedi. O da tüye girsin çıksın, çok güzel olur. Mesela bak şu da çok güzel. Kızıyorlar iyice burada dostlar. Erkek çok güzel olacak maşallah.
Şimdi erkek olduğuna emin olduk artık. Şuna bak. Şimdiden yavrudayken kuduruyor dostlar. Hayvan. Onun yanındaki mesela arkadaşlar, bu çok küçüktü. Yanık büyüdü. Çok kocaman bir kuş oldu. Sonra düzeldi. Harika bir kuş oldu. Bununla damızlık yapabiliriz. Bunlar var keza. Bunların altında yine 9 yumurta var. Şuraya bakın. Ne olur. Şu gene yatıyor. Burada var bir tane. Şurada var, yatıyorlar. Ondan sonra burada var yine 9 yumurtalı. <laughs> Burada bir tane yavrumuz olacaktı. Ölmüş mü? Ölmemiş. Güzel. Tek tek bakıyor bir tane. Maşallah. He, büyümüş dostlar. Tek diye üşüyor bu da. Biraz yanında kuş olsa aslında üşümez. Güzel bir tane dilüt yavru. Ölürse de yeniden yumurtlarlar. İki tane yavru vardı. Biri öldü dostlar. Anne baba tam bakamadı. Ama bakarlar. Şimdi ben ona bir su veririm. Papağanlarımıza bakalım. Papağanlarımız dostlar bakın hep bir tane var dışarıda. Eşleri yumurtada yatıyor. Yumurtada yatıyor. Yumurtada yatıyor. Mesela yumurtada yatıyor eşi. Yumurtada yatıyor eşi. Örnek şunu göstereyim. Şöyle. Hepsi doldurdu. Ayarladık hepsini artık. Sıfır sıkıntı. Şu kapağı açıp firar ediyor diye onu kapattım iyicene. Şimdi rahatsız etmiyorum kuşları. Herkes kendi halinde takılsın. Bir baksınlar. Şimdi hepsine mama vereceğim. Burada bir tane fazladan dişim var. Dursun öyle. Öyle bekliyor. Satmadım. Paraya ihtiyacım yok. Satmıyorum. Böyle eşim dostum olur. Bir tanıdığım olur. Hediye ederim. Fazla dişi diye. Duruyor öyle. Bakalım nasip kısmet. Üretimhanemiz bu şekilde devam ediyor. Hiçbir şekilde sorunumuz, problemimiz yok. Bakın. Orada da bir tane mavi dişi ayırdım kendime. Bir tane mavi dişi, bir tane mavi erkek ayırdım dostlar. Erkek çok güzel olmuş yalnız. Harikulade. Şuna bakar mısınız? Maşallah yazmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.